Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ip baskısı yapacağız. İlk başta ben 2-3 tane yapmıştım. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Görebiliyorsunuz böyle 2 tane yapmıştım. Şimdi malzemelerini sayayım. Bir tane suluğumuz var. Sulu boyamız var. Bir tane kırık sarılı. Sonra böyle fırçamız var. Hayır, bir de ipimiz var. Yün ipimiz var arkadaşlar. Ben hemen şu ipi alıyorum buraya arkadaşlar. Boyamaya başlayacağım ipi. Suyumuza batırıyoruz ipimizi. Ondan sonra istediğimiz bir rengi alalım. Ben turuncu alacağım şimdi. Çok su olmayacak arkadaşlar. Yoksa tam boyayamayız. Bir de ucundan ucundan boyayacağız arkadaşlar. Evet, ben şuradan boyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi turuncu rengi. Bitince çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş ucundan. Yoksa arkadaşlar ne de boyanmıyor. Şöyle. Yani arkadaşlar elinizin titrememesi gerek. Yoksa titrerse yanlış yere boyarsınız. Ben o yüzden altına bir şey, kağıt gibi bir şey koydum. O zaman oluyor arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir kısmını yaptık. Ama hızlı yapmamız lazım. Kuruyabilir. Hemen suyumuza batıralım geriye. Şöyle suyumuzu biraz alalım. Şimdi mavi yapmak istiyorum ben arkadaşlar. Güzel olur mavi turuncu. Şöyle aldım arkadaşlar. Boyayabilirim. Şöyle. Hemen. Oh, mis gibi oluyor gördüğünüz gibi. Evet, ben mavi çok yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ben diğer renklere yer kalmayabilir. O yüzden yakın suyumuza batıralım yine. Daha sonra ben şimdi de ne yapayım? Şimdi yeşil yapmak istiyorum. Ben bir tane yeşil olsun. Hani yeşil de güzel oluyor. Şöyle. Yeşil yapalım şöyle arkadaşlar. Ucundan ucundan. Ucundan ucundan. Hop, biraz daha yeşil yaparsam yeter arkadaşlar. Hepsinden renk kalsın. Yani bütün renkler hepsi olsun diye yapmaya çalışıyorum. Size güzel bir şey çıkartmak istiyorum. Şöyle suyumuza batıralım. Ve yani çok uzun sürmüyor. Evde de yapabilirsiniz. Evde bulunan şeyler. Mesela A4 kağıdı ya da kullanmadığınız defterleri alıp yapabilirsiniz. Hem korona yılları güzel geçer, vaktiniz geçer. Mesela kitabınız bitti benim. Ben sıkılıyorum evde. Oyuncaklarımı bazen oynuyorum. O yüzden artık yeni şeyler yapmak istiyorum.
Şöyle. Şimdi de kırmızı yapacağım arkadaşlar. Şöyle kırmızı. Pembe ya da kırmızı, tam belli değil rengi. Tam anlayamadım bir renk. Şöyle aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz şöyle hop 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 hop. Çok yapmak istemiyorum. A4 kağıdımız çok büyük yani çok büyük değil. A4 kağıdı bildiğimiz. Suyumuza bakalım. Çok yap. Hadi bir tane de sarı yapalım. Çok kırılmış ama sarımış şöyle. Düzelteyim ben bu sarıyı. Şöyle şöyle. Böyle oluyor arkadaşlar. Şuraya da yapsam yeter sonunda. Çok kurumasını istemiyorum boyalarımın. Şöyle. Çok güzel bir şey ortaya çıkıyor. Siz de evde ailenizle yapabilirsiniz. Ailenizle oluyor, abinizle, kardeşinizle. Ben hemen başlıyorum arkadaşlar. Bir tane A4 kağıdımız var bildiğiniz gibi. Şuraya koyayım ben. Yer yok çünkü. Koyacak yer yok. Şu kenara koyuyorum arkadaşlar yanıma. Yanıma koydum. İpimizi yavaş bir biçimde kaldırıyoruz. Sonra istediğimiz deseni veriyoruz şöyle. Yaptım arkadaşlar. Ondan sonra böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Bir tane aile büyüğünüzden yardım isteyebilirsiniz. Ben bunu tek başıma yapmak zorundayım. Hadi yavaş bir biçimde çekiyoruz. Yavaş çekin arkadaşlar. Yoksa resmimiz çıkmaz. Bazen tam olmayabilir. Biraz deneyebilirsiniz. Hadi yavaş. Şimdi çekiyorum. Çok güzel olacak gibi. Evet arkadaşlar, açıyorum. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir şey çıktı değil mi ortaya? Ben çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Kendiniz evde yapınca da çok güzel olur. Düşünüyorum. Ama yani evde sıkılıyorsunuz arkadaşlar. Sıkılınca da yeni şeyler yapmak istiyorsunuz. Bakın arkadaşlar, mavi, yeşil, kırmızı, sarı, turuncu. Ortada yeşil var arkadaşlar. Yani evde canınız sıkılınca böyle yeni şeyler yapabilirsiniz.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Lütfen. Unutanlarımız oluyor. Haydi hepinize görüşürüz.